Sarı nokta bizim görmemizin %90'ından sorumlu olan göz dibindeki çok küçük bir bölümdür. Çeşitli nedenlerle bu noktanın bozulmasına sarı nokta hastalığı veya tıbbi ismiyle yaşa bağlı makula dejenerasyonu denir. Sarı nokta hastalığı gelişmiş ülkelerde 50 yaş üstü bireylerdeki en önemli körlük nedenidir. Yaşlı nüfus oranı arttıkça bu hastalığa yakalanan insanların da sayısı artmaktadır. Bilinen en önemli risk faktörü güneşten gelen ultraviyole ışınlarıdır. Bunun dışında ailenizde sarı nokta hastalığı bulunması da riski oldukça arttırmaktadır. Sigara kullanımı, açık renkli göze sahip olma, hipermetrop olma, çeşitli vitaminlerin eksiklikleri, kalp damar hastalıkları, obezite gibi durumlar hastalığa yakalanma ihtimalinizi arttırmakta veya zaten hastaysanız daha hızlı ilerlemesine neden olmaktadır. Sarı nokta hastalığının iki tipi vardır. %90 oranında görülen ve daha iyi huylu olanla kuru tip sarı nokta hastalığı denir. Yaş tip dediğimiz sarı nokta hastalığı ise daha az oranla görülmektedir. Ancak hasta için sonuçları daha kötüdür. Tanı ve takipte göz anjiyografisi, göz tomografisi ve Amsler kartı dediğimiz hastanın kendi kendisini takip etmeye yarayan kartlar kullanılmaktadır. Yüksek risk grubundaki hastaların tarama testlerini senelik düzenli olarak yaptırması gerekmektedir. Hastalarımızın korunma amaçlı olarak yaz-kış ultraviyole filtreli güneş gözlüğü takması muhakkak gereklidir. Pek çok mineral ve vitaminin sarı nokta hastalığını geciktirdiği veya yavaşlattığı bilinmektedir. Domates, kabak, brokoli, limon, havuç, pancar, ıspanak gibi sebzelerin ve balığın hastalığı engellemekte önemli rolü vardır. Gözünüze uygun vitamini almak için mutlaka doktorunuza başvurmalısınız. Tedavisi kuru veya yaş olmasına göre değişir. Kuru tipte daha çok koruyucu tedavi ve vitamin takviyesi önerilmektedir. Yaş tipte son zamanlarda yüz güldürücü sonuçlar almamızı sağlayan göz içine iğne tedavisi en yaygın kullanılan yöntemdir. İğne uygulamasını genellikle minimum 3 kere yapmak gerekmektedir. Gerekirse de tekrar edilmektedir. Uygun vakalarda klasik lazer veya fotodinamik tedaviden de faydalanabilmektedir. Unutulmamalıdır ki hastalıktan korunmak tedaviden daha kolaydır.